Merhaba beyler ve baby sular. Bugün Eğirdir Gölü'ndeyiz ve balık tutmaya gidiyoruz.
Rastgele. Kayalıklara doğru yürüyoruz arkadaşlar. Balık var mı yok mu onu da bilmiyorum.
İnşallah bir tane de olsa tutabiliriz.
Şeyi gösterelim mi? Şuradaki. Burada Altınkum plajındayız arkadaşlar. Çadırda kaldık. İlk defa çadırda kaldım. Çok kötü bir duygu. Eğer keyfinize düşkünseniz çadır, çadır size göre değil.
Çadır size göre değil.
Eryancıklarım ağrıyor. Çadırları gösterelim mi?
Gösterelim. Aslında tam olarak şurada bir yerde kalıyor çadırlarımız. Şurası plaj. Plajın biraz da arkasında.
Evet arkadaşlar, balık tutacağımız kayalıklara geldik. Şansımızı deneyeceğiz artık. Bu Eğirdir Gölü'nün suyu çok fazla derin değil. Balık var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Artık rastgele. Ama gelmenizi tavsiye ederim. Suyu bayağı temiz.
Kayalıklarda balık tutamadık. Çok yosun olduğu için ayağımız kayıyor. O yüzden biraz daha uç tarafa gidiyoruz.
Evet.
İnşallah orada <laughs> kolay bir şekilde tutabiliriz.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Evet, aşırı sıcak.
Manası yok bu kadar sıcak. İleride sazlıklar var. Kayalıklar var. İnşallah orada düzgün bir alan bulursam. Ama orada da giriyorlar bak.
Suya giriyorlarsa oradan tutamayız aşkım. Balıkları kaçırırlar.
Orada küçük kaya var ya. Onun orada deneyelim.
Aynen, o kayanın oraya gidelim.
Suyu göstersin. Manzara çok güzel. Ama hava çok sıcak. İnsanın sürekli su içesi geliyor. Ve çadırda uyuduğu için her yancıkları ağrıyor. Evet arkadaşlar, balık tutacağımız yere geldik. Ama şurada insanlar izliyor. Biz şu iki küçük kayanın arasında tutarız. Aşağıdaki su o kadar temiz ki altı tamamen görünüyor, masmavi. Buraya gelmenizi tavsiye ederim.
Bebito. Video devam ediyor. Helal. Manzarayı göstereyim. Manzara harika ya. Ama en güzel manzara burada. Deniz ayakkabımız olmadığı için terliklerimiz var. Yosunlar acayip geliyor. Geldi aşkım. Köpek balığı geldi.
Hep yosun tutuyoruz ya.
Az daha indir aşağıya. Dur dur dur. Balığı çekeyim. Evet. At bakayım. Tut şimdi. İpi tut önce. Bak onu kendi yön, yönüne doğru çevirerek parmağın gelecek şekilde tutup öyle yaparsan.
Ama açtım.
Aynen. Önce geriye geride dursun şöyle. Ondan sonra salla. Evet.
Evet arkadaşlar. <laughs> Biraz hüsranla bitti. Çünkü balık tutarken canım sevgilim yanlışlıkla yosunların arasına attığı için ucu koptu.
<laughs> Yarım saattir oltanın ucunu çıkartmaya uğraşıyoruz. Ama oltayı koparmak zorunda kaldık.
Evet, çünkü asla çıkmadı.
Şimdi kamp yaptığımız yere gidiyoruz. Orada biraz yüzeceğiz. Oltayı tamir edip sonra devam ederiz artık. Yavaştan gün de batıyor. Şimdi biz kamp yaptığımız yere geçelim. Orada videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, akşam yemeği yemeğe geldik. Eti biz şoktan mı almıştık? Evet, şu köftesini ilk defa yiyeceğiz. Hazır köfte aldık. Manzaranın karşısında.
Git ya.
Ara gider misin?
Evet arkadaşlar, günün ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye. Ciao.